Edinilen bilgilere göre kaza saat on bir otuz sıralarında Bursa Eskişehir yolu üzerinde Rüştiye Mahallesi mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre Eskişehir istikametinden İnegöl'e doğru gelmekte olan Ş T idaresindeki yirmi altı S T yüz altmış sekiz plakalı özel otomobil, karşı şeritte bulunan ve Rüştiye Mahallesi mevkiinde U dönüşü yapmak isteyen yirmi yedi yaşındaki Cihan Üngör idaresindeki yirmi altı U T iki yüz on bir plakalı otomobil ile çarpıştı. Meydana gelen kazada otomobil sürücülerinden Cihan Üngör ile aynı araçta bulunan yirmi bir yaşındaki Elif Zeynep Ünlü çarpışmanın şiddetiyle vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralandılar. Yaralılar ihbar üzerine olayına gelen yüz on iki acil servis ambulansında görevli sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servis bölümüne kaldırılarak tedavi altına alındılar.
Yapma ya, çekme işte. En hasta olduğum iş, yapma lan.
Hastanede yapılan kontrollerin ardından yaralıların durumlarının iyiye gittiği öğrenildi. Kazayla ilgili tahkikat sürüyor.